Ne yapıyorsunuz gençler? Bugün sizlerle birlikte yanıma halamı aldım. Halayım gel istersen.
Selam herkese, PİMAT1'e hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tahmin. Tahmin, günlük hayatta çoğunlukla farkında olmadığımız ama sıklıkla kullandığımız bir beceridir. Yolun uzunluğu, bir apartmanın yüksekliği veya bir derbi maçının sonucu gibi. Matematik tek başına bir bilim olmaktan öte, diğer bilim dallarının da ortak bir dili olduğu düşünüldüğünde tahmin becerisi sadece günlük hayat ya da matematik için değil, diğer bilimsel çalışmalar için de oldukça önemlidir. Özellikle son yıllardaki bilim ve teknolojideki hızlı ilerleme, matematiği bilen, anlayan, yorumlayan insan ihtiyacını daha çok oluşturmuştur. Çocuklarımızda da inanılmaz derecede tahmin etme isteği ve becerisi olduğunu görüyoruz. Matematikçi dahilerde de bu tahmin etme becerisi sayesinde zihinlerinde canlandırdıkları olguları teoremlere dökerek bugünkü buluşlarına imza atmışlardır. Birkaç gün önce yeğenime bir soru sordum. O kadar güzel tahmin yürütüp soruyu çözdü ki ben de sizlerle bunu paylaşmak istedim. Önce yeğenimi çağıracağım, sizinle tanıştıracağım. Sonra ona sorduğum soruyu yeniden soracağım ve sizin için bu soruyu çözmesini isteyeceğim. Çınar'cığım bir gelir misin? Evet. Evet, bir merhaba da istersen.
Merhaba.
Kendini bir tanıtır mısın?
Ben Çınar, 10 yaşındayım.
Nelerden hoşlanıyorsun?
iPad, bilgisayar, <laughs> PlayStation.
Teknolojiden yani. <laughs> Şimdi Çınar'la daha önce de size söylediğim gibi bir problem sormuştum Çınar'a. Çok güzel tahmin yürütüp soruyu çözdü. Şimdi tekrarlayacağım ben Çınar'cığım. Sen de bu soruyu yeniden tahtada çözer misin? Olur mu? Şimdi soruyu tekrarlayayım. Siz de not almak istiyorsanız alın. Sonra Çınar'ın çözümünü izlersiniz. Soru şöyle. Bir sepet yumurtamız var. Sepette kaç tane yumurta olduğunu soruyorum sonuçta. Ama bazı ipuçları veriyorum bununla ilgili. Şöyle bir sepet yumurtayı alıyorum. 3 katlı bir apartmanda 3 daireye dağıtacağım bu yumurtayı. Dağıtırken şöyle bir yol izliyorum. 1 numaralı daireye gidiyorum. Sepetteki yumurtaların yarısını veriyorum. Bir de yarım yumurta veriyorum.
Kalan yumurtaları 2 numaralı daireye çıkarıyorum. Sepetteki yumurtaların yarısını veriyorum. Bir de yarım yumurta veriyorum. Ve kalan yumurtaları 3 numaralı daireye çıkarıyorum. Sepetteki yumurtaların yarısını veriyorum. Bir de yarım yumurta veriyorum. Bir de bakıyorum sepetimde yumurta kalmamış. Acaba başlangıçta sepette kaç yumurtam vardı? Şöyle bir ev çizdik.
Arkadaşlar ben bu sayının 10'dan küçük olduğunu düşündüm. Ve yarım da verdiğimiz için tek sayı olduğunu düşündüm. Arkadaşlar önce 9'u denedim. 9 olmadı. Ben de dedim ki 7'yi deneyeyim. Neden bu sorunun cevabının 7 olduğunu göstereceğim şimdi. Şimdi 7'nin yarısı 3,5. Bir tane daha yarım veriyorduk. 4 yumurta verdim birinci kata. Şimdi 3 kaldı. 3 bölü 3'ü 2'ye bölüyorum. 1,5 artı 0,5 yani yarım yumurta eşittir 2 yumurta. Demek ki ikinci kata da 2 yumurta. Buna göre üçüncü katta da zaten 1 yumurta verebilirim. İkinci kata 4, ikinci kata 2, üçüncü kata da 1 yumurta düşüyor. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 100 like gelirse halamın tüm videolarını kanaldan sileceğim. Şu anda halamın bundan haberi yok.
Bu haftalık da bizden bu kadar. Sağlıkla kalın, PİMAT 1'de kalın.
Kimat 1'de kalın.